Hayır, buyur. Tuncay Bey, yolculuk hakkındaki fikirlerinizi alalım.
Yolculuk her zaman gibi 10 numara.
Gezimiz hakkında.
Yani gezinin kötüsü olmaz. Evden uzak kalmak biraz acı geldi olabilir ama çok güzel tarihi yerleri gezdik. Ağırlandık. Necati abiden Allah razı olsun.
Yayınlanacak bu ona göre.
Başta Sayın Başkanımız Sadık Bey'den Allah razı olsun. Buraya kadar gönderdi. Ağırladı Necati Bey. Ondan da Allah razı olsun. Tabii en büyük şey katılanlara. Onlar emeği onlar verdi. Topu onlar oynadı. Biz de yanında seyirci geldik. Biz çok oynamadık. Emeği olan herkese teşekkür eder. Bana da biri teşekkür etsin. Ben kendi kendime demiyorum. <laughs> Tamam mı?
Atik Bey.
Abi sen devam et.
Siz dinliyoruz. Tuncay Bey. Var mı bir şey söylemek?
Radara girmeyelim ha.
Yok yok, ben ona bakıyorum zaten.
Mehmet Ali nasıl geçti?
Çok iyiydi.
Radar evde ne parlak radardı ya.
Teşekkür ederim.
Fatih çabuk geç.
Fatih çabuk geç. Dinliyoruz.
Abim teşekkür ederiz. Tamam çek.
Soldaki
Abi emeği geçen herkese çok teşekkürler. Ensar abiye de teşekkür ediyorum. 10 numara
Gelenler sinyal verirse radar var deriz.
Fatih'im
Yapan herkese, emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Hem yolculuk hem otel, yemeği, içmeyi, her şey çok güzel geçti.
Barış Ensar hariç diyorsun. <laughs>
Özellikle bize eşlik eden başımızda bulunan Barış abimize, Ensar abimize Allah razı olsun. Büyüklerimize, Sadık Bey'e, Necati Bey'den de Allah razı olsun.
Her yıl tekrarlayalım abi.
Gençlerden de Allah razı olsun, katılanlardan. Her şey çok güzeldi. İnşallah devam eder.
İnşallah.
Allah razı olsun. Evet.
Güzel bir gezi oldu abicim. Herkese teşekkür ederim.
Selim Bey.
Bu geziyi organize eden SASYAD Yönetim Kurulu'na, Barış abi öncelikle size, Sayın Necati Saruhan'a, Mehmet Saruhan abimize, bizi otelinde ağırladıkları için teşekkür ediyoruz. Böyle gezilerin devamını diliyoruz.
Bravo.
Yunus Bey.
Emeğe geçen herkese teşekkür ederiz.
Çok
Okey de yenildi ama.
Güzel günler yaşadık. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Büyüklerimize buradan selamlar.
Oğlum ben bir şey demedim ki.
Her şey çok güzeldi. Gezimiz yapıyoruz. Herkese çok teşekkür ederim. Can.
Her şey çok güzeldi abi. Otel. Ondan sonra gezdiğimiz yerler, sahil. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Devam diliyoruz.
Delikanlı.
Tatil biraz kısa olmasaydı daha iyi olacaktı ama yine de çok güzeldi, iyi vakit geçirdik.
Tamam. Faruk.
Vakit geçirdik.
İkisi çok güzeldi vallahi ya.
Ortamında güzel.
Akşamdan da belliydi yani abi.
Gençler. Alalım sizle.
Emeğinize sağlık abi. Güzel bir tatil. Teşekkürler.
Allah tekrar nasip etsin diyorsun.
Güzeldi.
Güzeldi.
Emeğe geçen.
<laughs>
Abi güzel bir programdı. Tekrar devamını bekliyoruz.
Allah tekrar nasip etsin diyorsun. Tamam.
Zaten sallamadı bize hemen.